Şimdi çok garip bir açıdan şey yapıyorum. Çünkü şu an beni aynadan görüyorsunuz aslında. Doğru mu? Doğru. Şimdi bugün ne yapacağız? Saçımı boyayacağız. Saç boyama tişörtü. Saçımı neye boyayacağız? Saçımın şu şeylerini görüyor musunuz? Şu açıklıklarını. Hatta şöyle yapayım. Şöyle kıyaslayayım. Şöyle bir şey. O yüzden hepsini kendim normal saç rengine boyayacağım. Saçlarım da uçtan yağlandı bayağı. Özellikle şuraları zaten yüzüme değdiği için bayağı yağlanıyor. Şimdi boyayacağız. Şöyle. Hah. Evet. Ben de şöyle durduğumda gerçekten güzel. Ama burası çok boş oluyor. Bakın burası yok. Neyse. Bu da böyle bir şey. Ya da yakınlaştırırım sonra. Aşırı mantıklı. Şimdi mükemmel bir sömürme. Aynı Y K S'nin benim hayatımı sömürdüğü gibi. <laughs> Şakalar şakalar. Ne kadar tatlı bir şişe. Şimdi bunu bir çalkalıyor muyduk? Neyse çalkalayayım. Ben eskiden annemin böyle boya şişeleri oluyordu işte. Bunların üstlerini çıkartıp, şu üstündeki etiketleri çıkartıp işte oyuncaklarıma koyuyordum. Süt kutusu işte falan filan. <laughs> Yani yıkayıp tabii ki de. Ay. Döktüm biraz. E siz hiçbir şey görmüyorsunuz ki. İyi ya işte. Her neyse işte öyle yapıyordum. Şimdi bu aklıma geldi. Yani şimdi küçük olsaydım bu artık benim için bir süt şişesi olurdu. Şimdi bunu karıştırıyoruz. <gasps> Ah! <laughs> Yanlışlıkla oldu. İyi ki üstüme bunu giymişim. Of. Gerçekten. Eldiven. Bu ne biçim? Ay. Yırtıldı. Umarım saçımı boyayabilirim. Bir tane toka aldım. Şöyle. Asla takmayacağım bir toka. Şimdi buradan böyle ayıra ayıra yapacağım. Ne kadar başarılı olacağım. Ha, şunun içine güzel tokamı getirebilirim. Uçlarını boyayacağım ilk önce. Biraz hızlı olmam lazım çünkü farklı farklı olmasın.
Ben zaten tarayacağım. Ya poşetle saç mı boyanır ya? Saçlarım çok azalmış. Ya ya poşetle saç mı boyanır ya? Toka saçımda kaldı, görmüyorum da. Ne yapmışım bunu böyle? Ben niye gözlüğümü çıkardım? Görmüyorum ki. Bir dakika, ben gözlüğümü takacağım. Of. Şimdi son şeyler bakın. En sonunda böyle yapıyorum. Sonra böyle artık boca etmece. Şimdi tarayacağım zaten. Yetti yani. Bir gıdım bile, bir gıdım. Efendim. Ha! Ne yapacağız?
Bak.
Ya of ya.
Şey yaptım. Sıcak suyun altında şam şey e, sabunla yıkadım, olmadı.
Ya of ya, ben hiç düşünemedim.
Nanay.
Gitti güzelim tokam. Neyse aman. Ne yapayım yani. Bu da biraz abarttı yani. Alt tarafı boya. Ne kendini yapıştırıyor. Şuralarıma da süreyim. Bu arada iğrenç boya yapıyorum yani. Bu ne? Yani duvar mı boyuyorum? Neyse. <gasps> Bakın buralarıma. Bunlar böyle kalmayacak umarım. <laughs> Şimdi buralar biraz battı tabii ki. Bakın buram falan. Umarım çıkacak. Taradım bir güzel. Her tarafı da yedirdim yani. Ay. Şimdi hazır mısınız? Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi. <laughs> Kurutup geleceğim.
Bir şey söyleyeceğim. Ben aşırı beğendim. Şuna bakın. <gasps> Çok güzel oldu. Yani şu an sarı ışıkta belki biraz garip görünüyor olabilir ama bakın şöyle. Bir şey söyleyeceğim. Ben siyah mı yaptım? Yo. Ay bir dakika. Ben siyah mı yaptım? <laughs> Bir dakika, gözüm tutuştu şu an. Ya umarım biraz siyah oldu. Çok mu bekledim? Yo. Ay hiç düşünemedim. <laughs> He? kırk dakika. Normal beklettim. Bakın böyle görünüyor. Ama ben beğendim. Yani en azından sarı olmasından iyidir. Birkaç yıkamada zaten bu da iyice açılır. Başarılı.